Alıyor. Halid geliyor, Halid'i bir karşılıyor ki Efendimiz zaten bütün buzları eritmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Kimi karşılıyor yalnız? Bir hatırlayın Uhud'u. Büyük sahabilerin Hazreti Hamza'nın, Musab bin Umeyr'in şehit düşmesinin en büyük, orada en büyük rolü oynayan insanı, müsebbibi yani ana oyunculardan birini.
Tabii. Ya. Müsebbibi yani savaşın kaderini değiştiren adam.
Şu merhamet abidesine bak yani, mesele tebliğ olduğu zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün şahsi şeylerini kenara atıyor, acısını gömüyor, diyor gel kardeşim.
Ya. Bitti. Tabii yani. Her şey. Aynen. Hiçbir hesap yok, intikam hesabı yok, intikam duygusu yok.
Evet, evet.
Mesele o anda samimi bir biçimde gelip iman etmesiyle alakadar bir meseledir.
Hmm.
Allah Resulü'nün önüne oturduğunda Halid kılıcını da çıkarıp oraya koyuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan şehadet cümlesini duyunca halen eli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elinde, ya Resulallah diyor, dua et Allah benim önceki yaptığım bütün günahları affetsin. Halid diyor, İslam öncesine bakmaz. Sen ne yapmışsan yapmış. Mesele şimdi başladı. Olsun diyor ya Resulallah, sen yine de dua et. Efendimiz dua ediyor. Kılıcını koyduktan sonra Halid diyor ki ya Resulallah, şimdiye kadar bu kılıcımı senin aleyhine kullandım. Artık ben bu kılıcı kullanmayacağım diyor. Allah Resulü kaldırıyor kılıcı. Hayır diyor Halid. Şimdiye kadar İslam'ın aleyhine kullandın. Şimdi İslam'ın lehine kullanacaksın. Sen Seyfullah'sın.
Allah'ın kılıcı.
Allah'ın kılıcısın. Hatta Allah'ın çekilmiş kılıcısın diyor. O Seyfullah lakabını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada veriyor.
Hmm.
Zaten Halid kendi Müslümanlığını anlatırken bu meseleyi anlattığında onun bir başka hikayesi daha var. Bir yerde namaz kıldırmak için öne çıkarıyorlar Halid'i. Halid ya siz kıldırın siz kıldırın diyor. İnsanlar sen kıldır diyor. Halid kıldırıyor ama işte öyle bir namazı kıldırıyor. Yani öyle diğer sahabilerden duydukları kıraati falan duymuyor arkasındaki cemaat.
Hı hı. Hı.
Biraz gülüyorlar. Halid Mişelen kıraatine falan bak diye.
Hı.
Dönüp onlara bunu söylüyor. Ya diyor siz benimle bunun için işte dalga geçtiniz ama benim başıma gelen bu. Ben Resulullah'ın önüne geldim, kılıcı bıraktım. Allah Resulüne dedim ki daha ben bundan sonra savaşmayacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem verdi o kılıcı benim elime ve beni sürdü sahaya. Ben oturup rahle başında yani onu yapmaya bir fırsatım olmadı ki.
Rahle başında oturup tedrisat görmedim ki yani. Elhamdülillah.
Dolayısıyla Halid Halid'e yakışır bir kamet yaptı.
Evet.
35 tane savaşın kahramanıdır o büyük insan. 35 savaşın arkasından o yatakta öldüğü zaman da gözyaşları içerisinde bu dünyasını değiştirecek. O sahne acayip bir sahne zaten. Evet. Tam böyle son anları, çok da yakın bir arkadaşıdır Aşere-i Mübeşşere'den Said İbni Zeyd içeriye giriyor. Onu da görünce iyice duygulanıyor Halid bin Velid, ağlamaya başlıyor. Said de takılıyor ona. Ne o diyor, kahraman diyor, ölüm korkusu mu, ne bu gözyaşları? Ne ölüm korkusu diyor. Gel aç diyor göksümü.
Göğsümü açtığım zaman göreceksin ki ufacık bir yer yok ki bir kılıç darbesiyle, bir ok darbesiyle işaretlenmemiş olsun. Ben ki Halid'im, bu kadar savaşa katılmış birisiyim, asker olarak, kumandan olarak, ama ben haşa onun sözü olduğu için söyleyeceğiz.
Evet.
Develer gibi yatakta ölüyorum.
Hı hı.
Korkakların gözüne uyku girmesin, korkakların evi yıkılsın. Böyle şeyler söylüyor Halid İbni Velid.
Hı hı.
Ben diyor şehadet adına bu kadar arzuluyken Allah bana bunu nasip etmediği için ağlıyorum. O anda Said İbni Zeyd onu teskin ediyor. Diyor ki ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü unutmadın mı? Hatırlamadın mı? Efendimiz demedi mi bir insan eğer gönülden şehadeti isterse yatağında ölse bile şehit sevabı alır. İnşallah sen onlardansın diyor, biraz teskin ediyor.
Bu müjde bugüne de geçerli değil mi hocam?
Aynen, tabii ki istemeliyiz.
Biz bunu istemeliyiz yani dualarımızla.
Zaten akıllı mümin dualarının başına şehadeti koyar.
Hı hı.
Rezzak olan Allah'tan rızık olarak şehadet ister.
Evet.
Çünkü şehadeti hedefleyen birisi şehit gibi yaşamaya çalışır.
Hı hı.
Şehadeti istemek sadece yetmiyor.
Ona layık yaşamaya çalış.
Layık olmaya çalışır. Yani önce şehadeti ister, sonra hayatını imanına şahit kılar, ondan sonra şehadeti elde etmiş olur.
Defnini de anlatmıştık hocam.
Oraya da geleceğiz.
Hı hı.
Sonra tabii son anları olsun, benim için de güzel yani 50 defa bile dinlense bambaşka bir mesajı var çünkü.
Belki iki defa dinlemek gerekiyordur belki. Allah öyle takdir ettiyse. Eyvallah hocam. Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Çocuklarına diyor ki beni götürdüğünüz zaman kabrime, mezar yerime atımı ve kılıcımı da benimle beraber götürün. Ve benim mezarımı kazarken biriniz alsın eline kılıcımı taşa vursun. O taştan ses gelsin.
Hı hı.
Çünkü kahramanlar kılıç sesini duymaktan hoşlanır diyor. Sonra beni defnettikten sonra da atımla kılıcımı da gönderin Halife Ömer'e.
Halif Hazretleri.
Halife Ömer'e gönderilir. Ömer der ki Halid, o efsanevi komutan, geriye sadece bunları mı bıraktı? Evet derler. Çünkü 35 savaşa katılmış, ciddi bir ganimet almış, arkada bu var yani.
Hı hı. Hı hı.
İşte orada Hazreti Ömer Halid için söyler. Bir hamid kul olarak, hamd eden bir kul olarak yaşadı ve bir kahraman olarak öldü. Dünya onun gibisini görmedi, analar da onun gibisini doğurmadı der Hazreti Ömer onun hakkında.
Elhamdülillah.
Ömer'in şehadeti önemli bir şehadet.
Hı hı.
Halid bu, göreceğiz şimdi biraz sonra da göreceğiz yine Mute destanında ama burada bir şey söyleyelim.
Evet. Hı hı. Buyurun hocam.
Kardeşlerimiz iyice zihinlerine nakşetsinler şimdi söyleyeceğimi. Neden? Çünkü çok mühim bir nokta var burada. O da şu. Biz her sahabeyi seviyoruz. Çünkü onları yetiştiren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Her birini bir yıldız kabul ediyoruz. Çünkü her birisi nübüvvet güneşinden bir şeyler aldı.
Evet.
Her birinden bir şey kokluyoruz. Çünkü her biri o bahçede bambaşka bir biçimde güzelliklere muhatap oldular.
Hı hı.
Ama bazı isimler var ki bizim için çok önemli Bekir kardeşim.
Evet.
Neden? Çünkü biz onların eliyle hidayet şerbetini içmişiz.
Evet.
Şimdi Hazreti Ali'nin söylediği bir söz var ona nispet edilen. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Niye? Çünkü gerçekten ilim çok önemli bir şeydir. Bu noktada birisinden bu manada bir şey gördüğünüzde unutmazsınız.
Hı hı.
Peki bize harf öğreten değil, harfler öğreten değil, hidayeti bize ulaştıranın biz nesi oluruz?
Ya.
Halid bize hidayet ulaştıran bir sahabi. Anadolu'da onun ayak izleri var. İyad bin Ganem bize hidayet getiren bir elçi. Safvan İbni Muattal bize bunu getiren bir güzel kahraman. Ebu Ubeyde İbni Cerrah Antakya Hatay için bu.
Hı hı.
Dolayısıyla onlarınla bizim dünyamızda biraz daha farklı bir bağ olmalı. Halid de o bağı kurmamız gereken önemli isimlerden bir tanesi.
Ya.
Amr İbn As da içeriye giriyor. Onun da Müslümanlığında bayağı Allah Resulü ile konuştukları şeyler var. Osman bin Talha'nın da bunlar rivayetlerde aktarılıyor. Şimdi Halid ne oldu? Medine'de. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen ona Mescid-i Nebevi'nin yakınlarında bir ev veriyor. Sen bana yakın bir yerde dur diyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz onu farklı bir biçimde kullanmanın hesaplarını yapmış zaten aklında.
Hmm.
3 ay sonra, biraz sonra göreceğiz, Mute'ye giderken Halid o ordunun içerisindedir. Ama komutan olarak değil, asker olarak içerisindedir. Bu aleyhissalatü vesselam Efendimizin bir terbiye sistemidir.
He.
Her zaman bir insanı hep aynı görevde tutmaz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir bakarsınız birisi komutandır bir seriyede, bir bakarsınız o insan sıradan bir askerdir. Başkalarının itiraz edebileceği sosyal konumu olan birisi komutandır. Bu bir terbiye işte, yani bu gerçekten çok önemli. Yani ısrarla bunun üzerinde durmamız lazım. Çünkü bugün ocak batıran bir hastalık baş olma sevdası.
Aynen öyle.
O baş olma sevdası ümmetin de ocağını batırıyor. Ümmetin de ocağını batırdığı için bizim bu sisteme ve bu terbiyeye tekrardan dönmemiz lazım. Asıl olan baş olma değil, asıl olan Allah Resulü'nün bize öğrettiği şekilde imamete ittiba etmektir. Bu imamete ittiba ettikten sonra başımızda Habeşli bir köle olsa dahi itaat edeceğimizi istemedi mi sallallahu aleyhi ve sellem?
Tabii ki. Tabii ki.
Tamam, mesele bitti. Dolayısıyla bunu bir kere öyle anlayalım.
Hı hı.
Şimdi Mute'ye gitmeden bir şey daha söyleyelim çünkü Mute'de onun adını duyacağız.
Tamam.
Dönüyor Efendimiz Hayber'den, tam dönüş yolunda Habeşistan'dakiler de geliyorlar. Yolları Hayber'de kesişiyor.
Kesişiyor.
Zaten onlar duymuşlar Efendimiz Hayber'de, direkt Medine'ye gitmeden oraya gelmişler. Medine'ye gidip geldiklerini de söyleyen rivayetler var. Allah Resulü karşısında görüyor onları. Sadece Habeşistan'daki muhacirler değil, Yemenliler, Eş'ariler de var. Ebu Musa el-Eş'ari orada, Ebu Hureyre.
WhatsApp gruplarından iletin, ulaştırabildiklerinizi ulaştırın. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Geceniz mübarek olsun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun efendim. Allah'a emanet olun.